Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlere bir eee, bir video çekeceğim. Aynen. Eee, aynen yani. Bir video çekeceğim. Bu videom e, bilgi videosu gibi bir şey olacak. Bir dakika. Hemen şurayı sileyim şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar, Minecraft'ta skin nasıl yapılır? Onu size göstereceğim. Şimdi siz hmm, Google Play Store'a gireceksiniz. Sonra Skins Creator diye bir tane e, şey indireceksiniz. Skins Creator for Minecraft Pocket Edition diye yazacaksınız. Sonra indireceksiniz, gireceksiniz. Sonra e, en üstte şöyle new diye bir şey yazar. Oradan isterseniz username, mesela birisinin ismini yazın yani. Mesela ne yapalım? Burak. Burak yazınca ne geliyor? Burak yazınca böyle bir skin geliyor. İsterseniz bunu yaparsınız. Sonra işte bir dakika, daha bitmedi, daha bitmedi. Ee, sonra işte böyle uzun süre basıp sonra delete ya da ismini de değiştirebiliyorsunuz. Sonra random'a basınca bunun gibi değişik değişik skinler alıyorsunuz. Ama ben human yapacağım. Şimdi aklımda benim e, şöyle bir tane skin var. Çok güzel bir tane skin. Ee, tamam arkadaşlar. E, videoyu durdurmam gerekti. Şimdi ben okulda şöyle çok güzel bir tane skin boyadım. Onu boyayacağım şimdi. Şunlar <laughs> memeleri. Neyse, şimdi kafadan başlayalım. Ee, şimdi bir dakika. Işığı açmam. Neyse, açmayalım ya ışığı. Bir dakika. Ee, kağıdı şöyle tam da yanıma koyayım ki görebileyim. Tamam, şimdi kafasındaki saçı yapalım. bir, iki. Yo, bu biraz açık renkli olmalı. Tamam. bir, iki, üç, dört, tamam. Böyle ben yapıyorum. Böyle saçlarını yapayım. bir, iki, hop. Bir dakika. Ha, şöyle bu skin'i kendim yaptım arkadaşlar. Her şeyi kendim yaptım. Hmm, hı hı. Tamam. Buralar saçları. Benimkisi şöyle çok korkutucu bir doktor olacak. Doktor elinde kanlı manlı bir şey olacak. Yani çok güzel bir bir tane skin arkadaşlar. Çok güzel. Yani görünce inanamayacaksınız gözlerine, gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi bir de beyaz almam lazım benim. Tam beyaz olmalı. O nereye geliyor? Buraya. Hayır, burası değil. Şimdi siyah da, hatta tam siyah olmayacak da bu. Ee, biraz kahverengiye ihtiyacım var ya benim. Neyse. Gözü şöyle bir dakika, yeşil yakın olsun.
Tamam, şöyle bir şey olacak. Hop hop, tamam. Böyle göz, benimkinin de gözleri aslında siyah da ben siyah yapmayacağım. Bunda gözleri böyle olmalı. Sonra ıı, siyah şeye ihtiyacım var yine. O çok korkutucu bir doktor olacak da. Ha, siyaha şimdi daha şimdi ihtiyacımız yok. Maşallah. Çok güzel havalı görünüyor. Neyse. <laughs> Şimdi bir dakika, şu renkten alalım. Bende vardı zaten o renk giderse. Neyse, daha kırmızıya ihtiyacım yok. Şimdi kafasında tamam ya, kafası bitti. Evet evet kafası bitti. Şimdi sıra geldi. Şunları silelim bir. Ben şunların arkası var, üstü var, önü var, her yeri var. Aa, altı falan yokmuş. Ben he hepsini böyle silip silip geliyorum. Tamam arkadaşlar. Ben onun bir dakika bir dakika. Bir dakika. <coughs> Hmm, bir dakika. Acıymış ya. Neyse, acıymış bayağı. Şimdi griye ihtiyacım var. Neredeydi gri? Gri dediğim şöyle bir renk olacak. Onunla onunla bir dakika. Hop hop. Lan. Nasıl olacak? Mm-mm. Oğlum bir dakika ya. Şimdi şöyle olunca bir iki evet. Sonra böyle. Yo ama. Allah Allah. Ha doğru ya, böyle oğlum. <gasps> Evet, tamam. Oldu. Şimdi griden şöyle koyuyoruz. Böyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Daha çok güzel olacak. Oğlum koysana her yere. Tamam. Sonra üç üç tamam oldu. Sonra bir de mavi renge ihtiyacım olacak. Mavi. Ee, mavi dediğimde şöyle kapalı renk olacak. Şöyle biraz biraz açığa yakın. Şöyle bir şey, tamam. Aynen. Ee, dört. Yani bir dakika. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir şey olacak. Daha göreceksiniz. Böyle <laughs> göründüğüne bakmayın da. Komik görünüyor olabilir ama böyle değil. Daha da havalı olacak yani.
Ee, sonra e, orası öyle. Ha, beyaz olmalı şuralar. Değil mi? Evet evet. Şuralar beyaz olmalı. Şöyle her yere beyaza boya. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Böyle çok güzel bir app yani. Yeni sürümler de geliyor. Her app'te olduğu gibi. Yani çok güzel bir şey. Size de tavsiye ederim. Skin çok güzel skinim olsun diyorsanız size tavsiye ederim. Sonra başka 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 üstünü yapmama gerek yok. Siyah mı o? Ha evet, o siyah. Şuradan iki, tamam. Daha çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Doktor olacak benim yapmak istediğim şey. Dediğim gibi. Tamam, şimdi e, oralarda olan şey bitti. Geliyor şimdi, ceket falan yok, olmayacak. Şimdi sonra ayaklara geçelim. Yok. İlk önce sağ kolu yapalım. Öyle. Burası da bembeyaz olacak. Çünkü elbisesi ya. Adamın elbisesi. Adamın elbisesi her yeri bembeyaz olacak. Ve şuralar siyah olacak. Tamam. Bir dakika. Tamam, bitti. <laughs> Şimdi bir de kırmızıya ihtiyacım var. Tam böyle kan olmayacak. Biraz kapalı renk olacak kan. Kan rengi olmalı. Şimdi ilk üç sırayı tamamen kan olmalı. Tamam. İlk üç sıra tamamen kan oldu. Sonra bir hop hop. Sonra şöyle. Bir üç, tamam. Hop hop. Sonra bura ve bura. Şimdiden havalı görünüyor olabilir. De bana göre yani. Oldu. Öbür kola da her şeyin aynısını yapacağım. Ee, benim bir siyaha ihtiyacım var. Aynen. Ee, siyah. Siyah siyah nereye geliyordu? Tamam, buraya. Kırmızı öbür koldaki kanlar nasıl? İlk üç yer evet dolu. Yine öbüründeki gibi. Ee, hop hop. Hop şöyle. Böyle. Sonra bir üst. Onun bir üstü. Sonra bir dakika. Şöyle. Tamam, oldu. Buranın şeyi de öyle, değil mi? Yok. Ha ben Hı. Şimdi bir dakika. Bak o doğru. O da doğru. O... Allah Allah.
Doğru o zaman. Lan nereye yanlış yaptım? Bir. Orada da bir, orada da bir. Bir dakika. Ha, bir dakika. Ben şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok. Ben burada altı yapmışım. Şuraya normali geliyor. Hmm, sonra üç duruyor. Ha, bu buraya geliyor. Sonra yo. Oğlum ha, şuraya da si- siyah geliyor. Şuraya şu buraya gel. Buraya geliyor. Tamam. Şimdi birisi yorum yazmış. E, tamam videomu göndermiş. Video yapıyordum. Ee, şimdi sonra şuraya da yapalım. Ha, doğru, bir de buranın her yeri bembeyaz olmalıydı. Keşke önceden her yeri bembeyaz yapsaydım. Elbisesi adamın ondan. Tamam. Oldu. Bence şimdiden güzel görünüyor ama ilk önce şuralara götürmemiz lazım. Silmemiz lazım buralara. Ee, yani omuzlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Tamam arkadaşlar, ben oradaki şeyleri de götürdüm. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ama e, e, Allah Allah. Lan şimdi buradan bakınca tam tersi mi olmaz şimdi, nasıl? Bir de şöyle yapayım bir dakika. Bismillah. Allah Allah. Şimdi doğru görünüyor. Neyse böyle olsun bakalım. Allah Allah. Tamam böyle olsun hadi. Şimdi burayı da götürdük. Ayakları. Bacağı yani. Bacağı e, çocuğun bacağı nasıldı? Kağıtta göründüğü gibi yapmam lazım gene. Şimdi bacağa gelelim. Sağ bacaktan başlayalım. Şimdi nasıl oluyor lan? Ha. Hop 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 hop. bir, iki, üç, bir, iki, üç, tamam. Sonra burası üç. bir, iki, üç. Bitti mi? Tamam. Bir de ayakkabıları yapalım ama o zaman bu renk gidiyor, olmaz. Ayakkabıları daha yapmamız gerekmiyor. Hmm. Şuraları siliyor muyuz? Hayır, silmiyoruz. Buraları beyaz yapıyoruz.
Evet, buraları beyaz yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bu videom bayağı uzun sürebilir. Bir dakika. Üstte resimde böyle görünüyorsa yanlış olmuş ya. Nasıl oluyor arkadaş bu? Yanlış olmuş. Allah Allah. Şimdi tam tersi mi olacak? Nasıl? Allah'ım ya Rabbim. Ha, tamam. Şimdi oldu. Evet evet şimdi oldu, şimdi oldu. Değil mi? Ha, tamam şimdi olmuş. Ee, bir de öbür de ayağı da aynısını yapalım. Hop hop hop. bir iki üç bir iki üç. Oldu. Gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi gelelim şuradaki aynı rengi almaya. Tamam. Sonra e, bu rengi alıyoruz. Hayır. Sonra nasıl da şu yo. Bunu alıyoruz, böyle yapıyoruz. Buraya da. Lan niye her zaman rengi almamız gerekiyor? Aldık. Tamam, istediğim gibi oldu. Sonra ayakkabıyı da biraz kapalı renk yaparız. Kapalı renk dediğim şöyle. Ne kola. Evet, böyle bir şey istiyorum tam da. Oldu. Oluyor yavaş yavaş ya, güzel. Bak güzel oluyor, güzel oluyor. Acayip güzel oluyor. Arkadaşlar ben bütün skinimi yapıp geliyorum, tamam mı? Hemen geliyorum. Hadi görüşmek üzere. Yani videoyu durduruyorum sadece. Evet arkadaşlar, skinimi yaptım. Ee, böyle bir şey oldu yani, çok havalı bir şey oldu. Şimdi isterseniz buradan yapabilirsiniz. Buraya basarsınız. Import to Minecraft dersiniz. Böyle bazen reklam gelebilir. Ve öyle geri çıkarsınız. Sizin Minecraft'ınızda olur. Şimdi ya da öyle olmazsa şimdi Minecraft'ınıza girin bir. Minecraft'ta öyle bir şey olmazsa, yani Minecraft'ınız gelmezse, bir dakika açılsın. Ben de uzun sürüyor da Minecraft'ın açılması, ondan biraz geç açılabiliyor. De bazen de hızlı açılıyor, normal açılıyor. Şimdi skinim bak gördüğünüz gibi geldi. Ee, eski sürüm, sizde eski sürüm varsa belki bazen olmaz. Bende eski sürüm vardı bazen. Yani önceden eski sürüm vardı, yapıyordum, olmuyordu. Öyle yani işte şimdi böyle Hunger Games'e falan girdiğinizde o skin sizin olmuş oluyor. Hayır çıktım, bir dakika özür dilerim. Başka bir şey yapacaktım yani. Yok buradan.
Yani burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, çok güzel bir şey. Yani böyle çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi. Aa, uçtum. Lan. Yok, sağa doğru hızlı hızlı gidilmiyor. Yani işte arkadaşlar böyle hmm, çok güzel bir şey olabiliyor. Record the same skin. Runa kim lan, bana mı diyor yoksa? Neyse arkadaşlar işte böyle çok güzel ee, çok güzel bir şey yani. Bir app. Onu indirin, istediğiniz skin sizin olsun. Ya da hmm, benim önceden in, kullandığım app, o da olabilir. Tabii ki de. Ups. <laughs> O ne ya Allah'ım. Tanıtım. Tanıtım bana bak hele. Bana bak oğlum. Bana mı bakıyorsun, sana mı bakıyorsun? Nereye bakıyorsun oğlum? Buraya mı bakıyorsun? Ya da buraya mı bakıyorsun? Ha, buraya bakıyormuş. Merhaba merhaba merhaba. Salak gitti. Ha yok, gitmedi. Yok, gitmiş. Neyse arkadaşlar işte e, şimdilik videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Video, e, videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın ama dislike atmasanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hmm, bir şey unutmayın ya. Yani. Evet. Bak arkadaşlar, aboneler son zamanlarda elli yedide kaldı yani. Daha da fazla artmalı yani. Unicorn salak. Neyse hadi hoşçakalın.